Herkese merhaba, Kültür Vizyon'a hoş geldiniz. Bugün sanat ve farkındalık üzerine konuşacağız. Konuklarımız emekli hemşire Ayşegül Çetinkalp ve emekli makine mühendisi Aylin Telef. Her ikisi de tabii ki fotoğraf alanındaki çalışmalarıyla tanınıyor. Özellikle de belgesel alanında, belgesel fotoğraf alanında. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Burada bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz davetin için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ne mutlu bana. <laughs> Sizinle ilk olarak aslında İzmir'in Güçlü Kadınları Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında yaptığımız bazı etkinlikler vasıtasıyla tanıştık. Sonrası için de bazı projelerimiz vardı ama geçici olarak rafa kaldırmak zorunda kaldık pandemi nedeniyle malum. Geçtiğimiz günlerde bir tekrar izleyeyim dedim o dönem sizinle Ayşegül Hanım'la yaptığımız programı. Ve orada şunu söylüyorsunuz. Aylin Hanım'la emekli olduktan sonra tanışmışsınız. Tabii yani sizi biz öyle tanıdığımız için sanki hep bir aradaymışsınız, hep böyle sıkı fıkıymışsınız, dostmuşsunuz gibi hissediyoruz.
Bize de öyle geliyor ama. <laughs> Bize de öyle geliyor.
Bu tanışıklığın hikayesini dinlemek isterim öncelikle.
Yani ben emekli olmadan önce fotoğraf çekmeye başlamıştım. Ameliyat fotoğrafları çekerek bu işe girdim.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra bunu devam ettirmek istedim. Çünkü beni mutlu eden bir şeydi bu fotoğraf çekmek. O yüzden de bir fotoğraf kulübüne girmek istedim. Atatürk, Çiğli'deki Atatürk Organize Fotoğraf Kulübü'ne girdim.
Hı hı.
Aylin de o kulübe devam ediyormuş. İlk tanışmamız orada başladı. İlk birbirimizi hiç kale almadık. <laughs> Yani birbirimize bakışmamız bile yoktu o derecede.
Hı hı.
Ondan sonra önümüze gelen işte seyahatler olsun, fotoğraf çekimlerine gittik, işte projeler oldu. Projelerin bize yaklaştırması oldu. O şekilde devam ettik.
Aslında biraz Ayşegül'ün bıcır bıcır olmasından <laughs> kaynaklanıyor. Yoksa bana kalsa daha ben hala biraz daha soğuk ve temkinliyimdir o konularda.
Hı hı.
Ben de organizede çalıştığım için organize sanayi bölgesinin kurduğu fotoğraf kulübünde hem eğitim aldım hem de orada kulübe devam ettim. Kulüp esnasında Ayşegül'le tanıştık ama bizim samimiyetimiz hani bir sene sonra falan böyle oldu.
Hı hı.
Hemen olmadı. O da herhalde birbirimizi tarttık, birbirimizin hani hoşlandığı şeyleri birazcık da birbirimizi tamamlıyoruz aslında kişilik olarak da.
Ondan sonra da baktık ki çok uyumluyuz. Fotoğraf çeke çeke hem eğlenerek hem de belgesel fotoğrafçı özellikle sosyal projelerde güzel şeyler yapmaya çalıştık.
Hı hı. Siz ne zaman başlamıştınız fotoğraf çekmeye?
Ben de 2012 yılında başladım.
Hı hı.
Emekli olmadan önce işte dediğim gibi organizenin açtığı bir fotoğrafçılık kursu vardı. Hem temel hem de diğer kurslarına gittim.
Hı hı.
Ama tabii fotoğraf kulübü bir yere kadar sizi tatmin ediyor. Ondan sonrası için siz bir şeyler katmanız gerekiyor. Sonra da emekli olduktan sonra daha fazla zaman ayırmaya başladık.
Evet, çok güzel. Ayşegül Hanım, ilk olarak yani sanat ve farkındalık dedik. Hani onun üzerine ilk sorumu size sormak istiyorum. Bir sanatçının toplumsal konularda farkındalık sahibi olması gerektiğini düşünüyor musunuz? Sanat eserlerini üretirken.
İlla ki bir farkındalık yaratacaksın ki o doyumu erişesin ve de hani ben sağlıkçıyım. Toplumla birebir onların acılarını yaşayarak, onları görerek ilerlediğim bir mesleğim vardı. Bunu bu şekilde değerlendirmek gerekiyordu, bitirmemek gerekiyordu. Çünkü daha topluma verebileceğim şeyler vardı benim. O yüzden de projelerimizi de Aylin'i o şekilde yönlendirdik. Yani diyabet hastalarıyla çalıştık, engelli çocuklarımızla çalıştık, Parkinson hastalarımızla çalıştık. Bunlar bize hep tatmin eden şeylerdi ve farkındalık yaratan şeylerdi. Yani insanlar ya burada bu da olmuş, ya böyle yerler de varmış dedirtebilmek bizim en büyük amacımızdı. Ve o da bizi çok mutlu etti açıkçası.
Yani fotoğraf üretildiği toplumun yapısıyla direkt ilişkili bir şekilde. Zaten siz de gündemden, olaylardan etkilenerek bunlar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve onları da fotoğrafta yansıtmaya çalışıyorsunuz. Anlamlı görüntüleri bir şekilde kendinizden de bir şeyler katarak karşı tarafa, izleyiciye sunmaya çalışıyoruz.
Evet. Bir de yani zaten belgesel fotoğrafın da bu yönü çok kuvvetli. Belgesel sinemada da olduğu gibi yani bir farkındalık yaratma konusunda. Yani belki hani bilinçli bir tercih olarak da bunu düşünebiliriz herhalde. Ne gibi etkileri oluyor? Savaşların toplumsal sonuçları hakkında ya da işte değeri bilinmeyen bir geleneğin ya da bir mimari yapının öneminin anlaşılmasında faydası oluyor. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Hani belgesel fotoğrafın farkındalık yaratma konusunda.
Biz tesadüfen izlediğimiz bir belgesel programla Bosna'ya gittik. Srebrenica katliamı için yapılan bir marşmira yürüyüşü vardı. Ona katıldık. 3 günde 110 kilometre yürümeyi göze aldık ve yürüdük. Çekerken de, yürürken de fotoğraf çektik. Ama bu fotoğraflar Biz acaba hani kendimiz bu çektiğimiz fotoğraflarla insanlarda bir şeyler uyandırabilir miyiz? Ya burada da böyle bir olay oluyormuş, insanların bir bilgisi var mıdır şeklinde yola çıktık. Yani bu bir sergi olacaktır ya da birileri bizi destekleyecektir şeklinde yola çıktığımız bir şey değildi. Sadece bizim içimizde ürettiğimiz bir şeydi. Yani birilerinin farkındalığı çağırabilmekti amacımız. O amaçla yürüdük, geldik ve o kadar çok kişiyi Marşmira hakkında bilgilendirdik ki, yani aynı şekilde geleneksel yöntemlerini bozmadan çömlek üreten Gökeyüp Köyü'nü de tanıtmak amaçlı. Tanıtmak amaçlı başlamadık. Yine bizim ilgi alanımıza girdiği için fotoğraf amaçlı gittiğimizde ya biz bunu elimizde böyle bir silah var, biz bunu niye kullanmıyoruz diyerek başladık. Ve şu anda orayı da tanıtmış durumdayız. Bu şekilde olunca elimizdeki enstrümanları doğru şekilde insanlara yönelttiğimizde çok olumlu sonuçlar alıyoruz biz.
Bunun dışında engellilerle de çalıştık. Erdoğan Öven Kuşadası Engelliler Köyü'yle. Onlar biz her gittiğimizde bir şeyler kattılar bize. Onlara fotoğraf çekmeyi öğrettik. Çektikleri fotoğraflarla sergi açtık. Sergide o fotoğraflar satıldı ve katkıda bulunuldu. Keza Parkinson hastalığının farkındalığıyla ilgili de bir çalışmamız oldu. Birçok insan Parkinson'la Alzheimer'ı karıştırırken Parkinson hastalığıyla ilgili özellikle yaptığımız sergi ve onlarla birlikteki iletişimimizle Parkinson hastalığının farkındalığını yaratmaya çalıştık. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz bu konu hakkında da.
Pek üzerine konuşulmayan şeyler de yani aslında. Hele ki sanat alanında pek fazla tercih edilmeyen konular.
İlla ki. İlla ki. Ama belgeselin amacı da o ya, farkına varmak. Yani kalemle dile dökemiyorsunuz bazı şeyleri ki ben dökemem. Konuşarak da dökemem. Ama benim silahım ne? Fotoğraf makinesi. O şekilde insanlara göstermek istiyor insan. Biz de onu kullandık. Enstrümanımız o, fotoğraf makinesi.
Ya aslında fotoğraf hani ilk bakıldığında kalbe böyle direkt olarak etkiliyor ama zamanla da beyinde yer ediyor. Yani bu bizim yaptığımız işte Marşmira şeyimizde olsun, sergimizde olsun, diğer sergilerde olsun. İnsanlar ilk önce görüyorlar, ilk önce etkileniyorlar ama daha sonra düşünmeye başlıyorlar ve düşündükçe de bir yerlerde unutulmaması adına konuşulmaya başlıyor. İşte farkındalık da orada başlıyor herhalde.
Evet, fotoğraf biraz daha kalıcı zaten bu anlamda, hani imgelerin beyinde yer etmesi konusunda.
Aynen.
Peki Aylin Hanım, <laughs> bu sefer size sorayım sorumu.
Buyurun.
Bir belgesel fotoğraf projesine başlamaya nasıl karar veriyorsunuz? Yani karar verme aşamasında kriterleriniz neler? Öncelikle bir farkındalık yaratacak bir konu olması mı yoksa başka kriterleriniz de var mı?
Aslında biz de toplum içinde yaşadığımız için toplumdaki olaylardan etkileniyoruz hani herhalde veya gördüğümüz şeylerden, bulunduğumuz çevrelerden etkileniyoruz. Onlar bizi her yaptığımız sergide veya her yaptığımız farkındalık projelerinde genelde böyle başlıyor ve ikimiz de birbirimizle konuşmaya başlıyoruz önce. Zaten esas olay odur. Yani önce konuyu hani belirlerken konuşuyoruz, birbirimizi İkilemeden farklı şeyleri düşünerek bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Ya biz bunu yapar mıyız? Yaparız. Tabii ilk önce araştırmak çok önemli. Yani hani bir konuyu seçiyorsunuz, sonra araştırmaya başlıyorsunuz, okuyorsunuz, izliyorsunuz. Bu konudaki işte bazı çevrelere katılıyorsunuz, onlardan bilgi alıyorsunuz. Başlangıç böyle başlıyor aslında. Projeye başlamadan önce. Ondan sonra işte nasıl çekeriz, çekim planları nasıl olur, nerelerde yaparız. Sonra onlar şekilleniyor.
Esas bizim ilgimizi çekiyor. Yani ilgimizi çektikten sonra ya biz bu konu hakkında bilgimiz çok azmış diyoruz. Sonra kendimizi bilgilendiriyoruz. Biz hani konu hakkında bu kadar bilgisizsek çevremiz ne durumdadır dönüşüyor iş. Sonra onları bilgilendirmek amaçlı nasıl çekime başlarız'a dönüşüyor iş. İlk böyle başlıyor.
Süreç olarak da aslında çok uzun bir zamanı kapsıyor değil mi? Yani çekim öncesi tabii ki ayrı bir düşünsel bir altyapının kurulduğu süreç.
İlla ki.
Sonrasında çekim süreciniz de ama yani özellikle Gökeyüp köyündeki çekimleriniz yıllar sürüyor.
7 yıla ona biz sabitledik.
Hı hı. Halen gidip geliyor musunuz?
Hala gidip geliyoruz. Ailemiz gibi artık onlar zaten. Hatta biz gitmediğimiz zaman telefon açıyorlar. Ne zamandır görmedik, görüşmedik diye. Biz orayı gerçekten çok seviyoruz.
Hatta biz düğünlerinde çektiğimiz için onların 5-6 tane düğünlerine katıldık kına geceleriyle beraber. Bazen de hani düğünümüz var hadi gelin diye bizi davet <laughs> ediyorlar. Özlüyorlar da gelmeyince, ya ne zamandır yoksunuz diye. Biz de onlardan biri olduk. Onlar da bizi sarıp sarmaladı bu konuda.
Düğünlerinde, ha, buyurun lütfen.
Bir de şey yapıyoruz. Mesela yurt dışından fotoğrafçı dostlarımız geliyor. Ciddi isim olarak isim yapmış fotoğrafçı dostlarımız. Onları götürdük düğüne. Onları gezdirdik. Yani Gökeyüp'e daha doğrusu. Yani bu şekilde de bir tanıtım aracılığımız oluyor bizim de.
Sizin zaten bu fotoğraf projenizden sonra bayağı orası bir platoya dönüştü sanki.
Aynen öyle oldu.
Zaten oranın yerel halkı da her gelene söylüyorlarmış, Ayşegül Aylin var, fotoğrafçı tanıyor musunuz diye. <laughs> Onlar da bizden bahsediyorlarmış, gittiğince duyuyoruz.
Evet.
Hatta geçenlerde bir fotoğrafçı arkadaş, teyze şöyle döner misin? Yok, Ayşegül öyle çekmedi. Bu taraftan çekti, daha güzel çıktı o fotoğraf.
Onlar da
<laughs> Yönlendirmişler.
öğrenmeye başlamışlardı.
Evet. Bu düğünlerde farklı şeyler yapılıyor mu? Yani hani onlara ait gelenekler var mı?
Yani Gökeyüp'ün çok farklı. Şimdi birçok yerde esasında geleneksel düğünleri insanlar kaybetti. Artık salon düğünlerine dönüştü. Beyaz gelinliğini giyen ondan sonra düğünlerini yapıyor. Ama Gökeyüp öyle değil. Çok az kaldı. Bu tür eski gelenek, görenekleri devam ettiren köylerimiz çok az kaldı. Gökeyüp öyle değil. Gökeyüp'te çok farklı bir yöntem var. 4 gün sürüyor. Kınası bildiğimiz kınalara benziyor diyebiliriz ama kına sonrasında, kına yıkama sabahında su çeşmelere gidiyorlar. Yalak diyecektim, baktım olmayacak. <laughs> Çeşmelere gidiyorlar. Damat gelinin kınalarını yıkıyor. Daha sonra da gelinlik kızı olan her eve tek tek uğrayarak o evlerden yemeni topluyorlar. O toplanılan yemenilerle akşama kadar gelin başı oluşturuluyor. Ve o gelin başıyla düğünleri oluyor. Nikahları orada oluyor. Düğün daha önce de nikah kıyılmış oluyor. Orada imam nikahı kıyılıyor. Çok da duygusal tabii, anneyle babayla o vedalaşma anları fotoğraflamak. Biz tabii akşamları kalarak orada da devamını çektik. Birebir yaşadık onların o hüzünlerini. Keyifli oluyor, güzel oluyor ve kaçırılmaması gereken. Yani biz artık şeylerini aldık muhtarımızdan. Düğün tarihleri de aldık. O tarihlerde gidip düğünleri çekiyoruz. Hepsini biliyoruz. Ne zaman kim evlenecek. <laughs>
Daha sonra gittiğimizde de fotoğraf albümleri yaptık onlara.
Hı hı.
Çektiğimiz fotoğraflardan onlara birer albüm hediye ettik.
<laughs> Çok güzel.
Zaten bu Gökeyüp düğünlerini anlatan sergimiz de yine Ege Üniversitesi Etnografya Müzesi Bornova'dakinde sergilenmişti.
Hatırlıyorum onu, evet. Hı hı. Basından haberini hatırlıyorum yani. O zaman tanışıyor muyduk emin değilim ama sanırım tanışmıyorduk.
Evet.
Tanışmıyor muyduk? Evet, olabilir.
Evet. Hı hı. Kısa zaman önceydi.
Ama en güzeli de tabii şimdi şeyler geçiyor, fotoğraflar geçiyor. En son biz bu sergiyi Gökeyüp'te açtık. Yani hani çektiğimiz yerde açtık. Tabii halk kendi fotoğraflarını görmesi çok ilginç bir şey. Büyük fotoğraflarla onların bir yemek ve işte düğün yemeklerini yaptıkları bir bölge vardı. Orayı tamamen işte beyaza boyadılar. Orada tüm fotoğrafları sergiledik. Kendi fotoğraflarını görünce çok daha farklı oluyor. Çünkü hep çekip gitmişler insanlar, tabii fotoğrafçılar. Birazcık hani fotoğrafçılık bu bakımdan çok önemli, geri dönüşüm. Onlar orada kendilerini görünce çok mutlu oldular.
Evet.
Bir de şey, yani sadece düğün değil, aynı zamanda geleneksel çömlek yapımı da var o köyde. <clears throat> O yüzden çömlek için ayrı açmıştık sergi. Bir de düğün için ayrı sergi açmıştık. Tüm fotoğrafları toparlayarak oraya o sergiyi götürdük. Kendi fotoğraflarını gelip sergi sonrasında alıp götürdüler evlerine. Onlara da izin <laughs> verdik. O yüzden çok keyifli oldu. Çok güzel oldu.
Evet, öyle olmuş. Bir de şöyle bir durum da var sanırım. Yani belki hani bu geleneklerin kaybolmamasına ilişkin, yaşatmalarına ilişkin de bir onlarda da bir farkındalık uyandırmış olabilirsiniz.
Tabii tabii tabii.
Yani kendisi çünkü insan bunu fark etmeyebilir.
Sahip çıkıyorlar şimdi.
İçinde yaşadığı toplumdaki hani var olmasının iyi olacağını düşündüğü geleneklerin, yani üzerine düşünmediği için daha doğrusu. Böyle bir farkındalık da yaratılmış.
Bu konuda bize yerel Salihli Belediyesi de çok faydası oldu.
Destek oldu.
Yani biraz hani bence onlara da çok iş düşüyor, özellikle yerel yönetimlere bu konuda. Onlar da çok büyük destek oldu. Biz nerede açsak sergiyi muhakkak açılışta bulundular. Bizim yalnız bırakmadılar. Yani mesela Salihli'de biz Marşmira Ölüm Yolunda Barış İçin Yürüyenler sergimizi açtık. Farklı sergiler için de birbirlerine işte dayanak oldu. O yüzden bence yerel yönetimlere de çok büyük iş düşüyor bu konuda.
Kesinlikle. Biraz da şu konuya zaten hani şundan bahsettik ya, düğünlerde bir arada oluyorsunuz ya da işte hani uzun süreler yanlarında kalarak o insanların, fotoğraf nesnesi <laughs> olacak insanların, yani onlarla bir nevi aile ilişkisi gibi bir ilişki, yakın bir ilişki kuruyorsunuz. Bu konuda yani bir yandan da belgesel fotoğrafta hani o inandırıcılığı sağlamaya dönük bir şeyi mi var, etkisi mi var? Yani uzun süre onlarla yaşayıp görünmez oluyorsunuz ve onları tanıdığınız için gerçekte oldukları gibi ya da size göründükleri gibi mi göstermeye çalışıyorsunuz?
Onların içinde oluyoruz artık. Yani yapmacık bir durumları kalmıyor ki, biz onları biliyoruz, onlar bizi biliyorlar. Hani birisine poz ver dersin, bir şekil şemal düzeltir. Sağdan güzel çıkıyorum, burnum önden kötü çıkıyor bilmem ne der ama burada onu kaybediyoruz. Uzun süre birlikteyiz çünkü, yan yanayız, dip dibeyiz.
Bir de belgesel fotoğrafçının zaten güvenilir olması lazım. Sunduğunuz şeyleri bir güven oyu olması için kamuoyunda. Biraz da biz çektiğimiz fotoğraflarda yani sadece fotoğrafı çekmiyoruz. Yani hem mekanı çekiyoruz, gelmişi çekiyoruz, geçmişi çekiyoruz o konuyla ilgili. Bir de işin ilginç yanı hani kendimizden de bir şeyler katarak çekiyoruz. Ama sonuçta yine de izleyiciyi etkilemeden izleyiciye de acaba diyoruz, düşünmesine yol açıyoruz. Yani belgesel fotoğrafçının bir anlamı da bu herhalde.
Evet, buna değindiğiniz iyi oldu.
Hatta geçen dün fotoğraf çekiyoruz bir köyümüzde. Oradaki de gel benle gel siz dedi, tavuğun altından yumurta nasıl alır bilmezsiniz, gelin onu çekin dedi. Bir de bu şekilde yönlendiriyorlardı bizi mesela.
Çok keyifli. Peki yani dezavantajlı gruplarla çalıştığınızı söyledik. Engelliler, yaşlılar, Parkinson hastaları, diyabet hastaları gibi. Yani biraz da aslında hani duyarlı konular ya bunlar. Yaklaşımınız nasıl oluyor? Çünkü yani medyada baktığımız zaman böyle yani mesela obeziteyle ya da diyabetle alakalı böyle kötü görseller gösterirler. Yani ne bileyim hamburger kolayla böyle insanları hani izinsiz çekimlerini vesaire hani onları koyarlar böyle haberlere yanlış bir şekilde. Belli başlı böyle imgelere yönelik yani hani o imgelerin tekrar canlandırılmasıyla siz nasıl bir farklılık yaratıyorsunuz bu noktada?
Empati kuruyoruz.
Hı hı.
Yani onlar bizim, biz olabiliriz, annemiz olabilir, ablamız, abimiz olabilir, babamız olabilir. Empati kurmazsanız o çekimleri yapamazsınız zaten.
Evet. Hı hı.
İzinlerini alıyoruz öyle ya da böyle.
Zaten sohbet ediyoruz önce, biz tanışıyoruz, onların etkinliklerine gidiyoruz, onlar bize alışıyor, biz onlara alışıyoruz. Bir de onları hani ajitasyon veya rencide etmeyecek şekilde, yani mesela bir Parkinson hastalığın farkındalığı için Yani maske kullandık ama neden maske kullandık ve dedik ki isterseniz hani tamamen o maskeyle yüzünüzü kapatabilirsiniz görünmek istemiyorsanız. Hepsi de yani maskenin yarısını kullanarak yüzünü açık. Çünkü orada biliyorlar ki o hastalıkla ilgili bir farkındalık yaratılacak. Onlar da başlarına gelmeden önce bilmiyorlar. Zaten biz de çok bilgili değilmişiz yani. Onlarla yaşayarak öğreniyoruz bunu. Onlara asla rencide edici bir şekilde sunmamaya çalışıyoruz şeylerimizi, fotoğraflarımızı.
Ki evlerine de gidip çekim yaptık onların. O fotoğrafları biz Aylin'le baktığımızda ya biz bunları yayınlamayalım dedik. Mesela Engelliler Köyü'ne gittiğimizde de ilk gittiğimizde işte hani sunum hazırlayacağız böyle acıklı işte bu durum. Ya çocuklar orada çok mutlular. Yani hani onlara bakanlar da zaten gönüllülük üzerine bakıyorlar. Onlar da çok mutlu. Çocuklar da orada çok mutlu. Çok şey güzel öğreniyorlar. Ya biz onları niye kötü gösterelim? Mutlu hallerini, vericili yani bir de yapıcı olmak da lazım. Yapıcı olduğunuz zaman, empati de kurduğunuz zaman karşıdan güzel pozitif dönüşler alıyorsunuz ve sorun çıkmıyor yani.
Yani yok saymak yerine toplumda var olduklarını göstermeye çalışıyoruz biz fotoğraflarımızla.
Evet, zaten fotoğraflarınızda öyle herhangi bir şekilde öteki gibi yaklaşılmadığını fark ediyoruz. Evet.
Sevmiyoruz. Biz de dediğim gibi içindeyiz yani. Aynı toplumda yaşıyoruz.
Çok çok dostluklarımız oldu.
Kesinlikle.
Hala görüşüyoruz yani proje bitebilir, farkındalık projelerimiz bitebilir ama hala görüşüyoruz onlarla. Birbirimizi arıyoruz. Keza çocuklarla da aynı şekilde. Esas güzel olan da bu yani.
Onlar bizim çocuklarımız. Onlar bizim köylerimiz. Parkinson'da hepsi teyzemiz, ablamız. Yani bütünüz yani.
Bu arada fotoğraftaki maske kullanımının anlamı üzerine belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Parkinson hastalığı.
Parkinson hastalarında mimik çok fazla göremezsiniz. Maske görüntüsü vardır yüzde. Onu anlatmak amaçlı maskeyi kullandık. Yani en önemli belirtilerinden bir tanesidir maske yüz dediğimiz. Yüz kasları çok harekete geçmediği için sabit bakarlar size ileri dönemlerinde. O yüzden maske hayatlar diye geçir. Hatta ilk maske hayatlar ismini koyduğumuzda abilerimiz, ablalarımız biraz gönül kırgınlığı koydular. Çünkü biz hayatımızı gizlemiyoruz ki dediler. Sonra biz açıklama yapınca hayatınızla ilgili değil, bu belirtiden yola çıkarak biz bu ismi koyduk deyince o zaman sarmaş dolaş olduk. <laughs>
Tabii hatta bir Parkinson hastası abimiz anlatmış, çocuk torunu bir şey anlatmış, gülmesi gerekiyor. Yani niye gülmüyorsun dedi diyor. Ya gülüyorum ya diyor. Ya onlar güldüklerini zannediyorlar ama o mimikleri veremiyorlar. Aslında maskenin kullanılmasının nedeni de oydu orada.
Ya ben açıkçası bu konudan çoğu insanın haberdar olmadığını düşünüyorum. Zaten hani yayın öncesinde de konuştuk. Alzheimer hastalığıyla karıştırılıyor demiştiniz. Yani gerçekten önemli bir vurgu olmuş.
Ya birçok şey varmış. Yani mesela toplu taşımda tabii onlar çok böyle yavaş yürüyorlar ve bazen de böyle ritmik böyle değişik hareketleri oluyor. Çoğu insan onları sarhoş veya başka türlü. Yani lütfen hani görünce hemen adlandırmayalım. Hasta olabilir, hastalıkları olabilir. Biraz ondan da dolayı hani bunu belirtmek istedik.
Evet. Sergi ve söyleşi etkinliklerinizde geri bildirimlere çok önem verdiğinizi biliyoruz. Bu yani toplumsal farkındalık yaratmayı amaçladığınız projelerinizde, yani belki de %90'ı zaten projelerinizin, aldığınız geri bildirimler neler?
Esasında bildirimler hep iyi geliyor. Yani biz şimdiye kadar kötü bir bildirim almadık açıkçası. Hani alsaydık yolumuza nasıl devam ederdik onu da bilmiyoruz. Ama hep güzel ve pozitif bildirimler aldık. Tekrarları istendi. O tekrarlar bizi hep motive etti açıkçası. Küçük yerlerden başlayıp büyük alanlara, büyük topluluklara hitap etmeye başladık. Bu bizi de geliştirdi. Daha sorumluluk sahibi kıldı. Yaptığımız işin ne derecede önemli olduğunu bize göstermiş oldu. Bizi bu şekilde yönlendirdi geri dönüşler.
Yani bir de şey de hadi biz de eğitildik onlar ama her türlü eleştiriye de açığız tabii. Yanlış bildiğimiz bir şey varsa muhakkak eğer herhangi bir eleştiri geliyorsa biz de kendimizi düzeltmeye, yenilemeye ve geliştirmeye çalışıyoruz bu konuda. Ama çoğu zaman olumlu eleştiriler aldık veya işte biz bilmiyorduk, iyi ki siz bunu hani öğrettiniz, gösterdiniz, farkında değildik. Yani mesela Marşmira ile ilgili yani Boşnak olup da o olayları o kadar işin içine girmeyen insanlar var. Yürümeyen insan, biz onlar adına yürüdük. İkimiz de Boşnak değiliz. Ama yani dünyada bir savaş var, dünya global. Yani nerede olursa olsun hepimiz etkileniyoruz.
Evet. Bu tür travmalar da zaten genellikle yaşayanlar tarafından pek kabul edilmez ya da bahsedilmeyince sanki yokmuş gibi davranılır. Yani bir tür savunma mekanizması gibi herhalde.
Tabii tabii illaki.
Evet. Aynı şey işte mübadele, şimdi yeni bir projemiz var.
Hı hı.
Biraz sonra gireceğiz.
Tam da onları soracaktım. Evet.
<laughs> Aynı şeyi onda ya diyoruz ki böyle böyle hani anlatın. Yo diyor ama hiç bizim evde konuşulmaz ki diyor. Yok saymışlar. Dediğiniz gibi bu travmalar yok sayılıyor.
Yeni projeler dediniz.
<laughs> Hazır giriş yapmışken.
Gündeminizde yeni projeler var mı? Hatta yani şeylerden de belki bahsedebilirsiniz. Bazı sergilerinizi tekrar tekrar farklı yerlerde gördük. Farklı izleyicilerle buluştu.
Bu Marşmira sergimiz özellikle Rahmetli Kemal Baysak tarafından desteklenen bir projeydi. Bosna Hersek Fahri Başkonsolosuydu. Vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onun açtığı yolla biz birçok sergisini açtık bunun. O vefat ettikten sonra onun en büyük isteği bu serginin gezici bir sergi olmasıydı. O şekilde yola çıktık. Bursa'ya ilk götürdük. İzmir, Bodrum'a götürecektik. Daha sonra ertelendi. Ama Ankara var planda şu anda. Yani bazı sergilerin farkındalık açısından, ki bu Marşmira ciddi bir farkındalık yaratıyor çünkü bilinmiyor.
Evet.
O açıdan gezmesi de gerekiyor. Şimdi Kemal Bey'in anısına bu sergi gezecek. Yeni projelerimiz var. Onların çalışmalarını yapıyoruz. Bir tanesi Eylül ayında inşallah izleyiciyle buluşacak. Çok kapsamlı bir proje o. Bir de ikimizin yürüttüğü mübadele insanlarını anlatan, Ocak'ta 100. yılı çünkü kutlama demeyelim, farkındalık günleri yapılacak. Biz de o zamana hazırlanıyoruz. 80 yaşın 90 yaşın üzerinde mübadeleyi hatırlamıyorlar. İkinci kuşaklar ama ailelerinden ilk kişiden duydukları şeyler var. Onlar yitirilmeden o belgeleri biz alma çabası içindeyiz. Hem video kayıtlarını alıyoruz hem fotoğraflıyoruz. Onun çalışmasına girdik şu anda, onu yapıyoruz.
Ya bunu yaşayanlar hani ne kadar hani yok saysalar da ama gelen ikinci ve üçüncü nesiller çok daha araştırmacı. Öyle insanlarla karşılaştık ki yani hani her türlü araştırmayı yaparak nereden gelmişler, nereye gitmişler, onlar bize daha çok yön gösteriyorlar aslında. Hani aileyi yaşayanlar belki oradan göçüp gelenler zorunlu göç gibi bakıp da burada hani travmatik olarak hayatta kalmaya çalışmışlar. Ama yeni gelen nesil, yani ikinci ve üçüncü nesiller bu konularda çok daha farkında olayın.
Biz de yeni öğreniyoruz mübadeleyi.
Evet.
Biz de hani mübadeleyi biliyoruz, ne olduğunu biliyoruz ama işin içine açıkçası ilk defa bu kadar giriyoruz.
Sizlerin ailesinde var mıydı?
Yok.
Yok, ikimiz de.
Boşnak da değiliz mesela Marşmira içinde.
Evet.
Hani illaki işin içinde olan birisi olmak değil de empati kurabilmek demiştim tebinde.
Tabii kesinlikle.
O gerekiyor.
Çok güzel. Yeni projelerinizi bekliyoruz.
<laughs> Biz de <laughs> heyecanla biz de bekliyoruz.
Özellikle yani şu an detaylarını tabii paylaşamadınız ama <laughs> yani yayın öncesinde yine konuştuğumuz o projeyi Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ya pandemi de hepimizi zorladı pandemi.
Biz de inşallah.
Yani ama bu konuda da pandemide de bir takım şeyler hani artı kattı muhakkak bize, ufak şeylerden mutlu olmayı öğrendik. Birbirimize daha çok sarılmayı öğrendik. Bu pandemi sonrasındaki hani o enerjiyi depoladık zannediyorum. Şimdi de işte başka şeyleri aktarmaya çalışacağız.
Zaten Ayşegül Hanım siz yani pandemi sürecinde işte Covid olduğunuz zaman bile pencereden kuşları bile çekiyordunuz.
Çektim.
Doğa fotoğrafları çekiyordunuz.
Boş duramam.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama çok da güzel olmadı mı onlar? <laughs>
Çok güzeldi. <laughs> Yani aynı açıdan ama her biri farklı.
Ay, tek pencereden. Ama ne çok kuş varmış bizim de orada. <laughs>
O da sizi motive etmiştir biraz.
Etti çok. Seslerini de kaydettim onların. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel.
<laughs>
<laughs> Katılımınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk.
Yani umarım başka platformda ya da burada tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Çok seviniriz.
İnşallah.
Bugün Ayşegül Çetinkalp ve Aylin Telef bizimle birlikteydi. Sanat ve farkındalık üzerinde konuştuk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.